Hayır! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır.
<laughs> Ya Karagöz'üm, sen de mi buradaydın?
Evet, ben de buradayım. Anlamadım. Yeni neyler öğrendin?
Bilmeceler, bilmeceler. Sahi sen bilmece bilir misin?
Bilirim zahir.
Ee,
E, bunun cevabı yok ki. Bu bilmece değil ki. Hmm, he he deyip durdun.
yahu bilmeceyi düşünüyordum. Yer altında yağlı kayış.
Biliyorum biliyorum. Bu çok kolay bir bilmece. Neydi? Yağlı kayış.
Cevabı yağlı kayış değil.
Vay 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 vay. O zaman yağsız kayış.
Bilemedi. Yılan.
Allah Allah, vay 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 vay. Yahu Hatice Hoca, yılanın neresi yağlı? Siyah minare.
Değil.
Uzun minare.
Değil.
Allah Allah, kısa minare.
Bir küçücük, fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Bildim bildim. Biliyor musunuz çocuklar? O zaman turşuların turşusu.
Ya bilemedim bak.
Vay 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 vay. Ağzım sulandı limonu duyunca ya. Yahu Hatice Hocam, limonun neresi? Neresi turşu fıçısı?
Ee, omzum.
Öyle hıyla mıyla omzum omzum demek olmaz. Cevabını söyle.
Ee,
Senin gibi boş beleş bir adam mıyım? Cevabı içinde dedim işte. Neydi? Han kapısından sığmaz, fındık kabuğuna sığar. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Sen düşün taşın. Cevabını bul. Hadi eyvallah.
ya Karagöz'üm. Çocuklar siz biliyor musunuz? He? Sen? Sen? Neydi bilmece? Ee, han kapısından sığmaz.
Han kapısından sığmaz, fındık kabuğuna sığar. Kan süt kırmızı.
Kırmızı. Süt, süt beyaz. Ee, neydi cevap?
Kırmızı minare.
Değil.
Allah Allah. Sen biliyor musun bunun cevabını? Dur o zaman pembe minare.
Ee,
E, bunun cevabı yok ki, bilmece değil ki. Hmm, he he deyip durur değil mi? Ben bunu biliyorum, ben bunu biliyorum. Çok kolay bir bilmece. Yağlı kayış.
ne?
Yağlı kayış. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır. Sanılmaya martaval.
Hay hak.
Oyuncakları görünce dedim ki nerede satılıyorsa alayım. Onlar dediler ki gösteri var, yukarı çıkın, tesadüf oldu. Çok da güzel. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim herkese. Çocuklar açısından çok güzel moral olmuş.
Karagöz. Bu arkadaşımız kim? Hacivat. Al bakalım.
Kızımızın fotoğrafını çektirebilir
Bunu da al bakalım. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Gel bakalım.
Evet. Al bakalım. Ha, şimdi al bakalım. Evet.
Sen bayramda burada mısın? Evde misin? O zaman şimdiden bayramını kutlarız, oldu mu? Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Evet. Geçmiş olsun.
Sağ
Al bakalım. Al bakalım.
Çok güzeldi. Bazı bilmecelerde takılmış olsak da bilmeceler birazcık kolaydı. Hacivat biraz şey soru sormayı sever. Karagöz de bunları yanlış anlayıp Hacivat'a kızar.
Çok beğendim yani çocukları sevindirmek bu mübarek günde çok güzel. Elinize sağlık.
Çocuklarımızı, e, hastanede yatan çocuklarımızı e, Hacivat Karagöz'le tanıştırmak istedik. Yüzlerindeki mutluluğu görünce bu organizasyonumuzun amacına ulaştığını e, düşünüyorum.
Karagöz Hacivat'ı belki isimli olarak duydular ama bugün tanıdılar. Bugün içlerinde olduk. Daha bir farklı motivasyonla onları sevindirdik. Güzel bir bayram hediyesi oldu. Bize, bize bu imkanı veren tüm hastane yetkililerimize, arkadaşlarımıza, organize eden herkese çok teşekkür ederiz.
İlk defa hastanemizde böyle Hacivat-Karagöz oyunu e, yapıldı.